Değerli takipçilerimiz, hepinize yeni bir canlı yayınla merhaba diyoruz. Bugün bu gece, cumartesi gecesi Balıkesir Edremit Altınkum sahilindeyiz. Şöyle sahilde kısa bir yürüyüş yapalım dedik ve buranın güzelliğini kısa bir canlı yayınla sizlere göstermek istedim.
Ama sağlam yırtıyor yani.
Hava çok güzel. Hafif bir rüzgar var. Hayırlı geceler Murat abi. Evet, bu Altınkum sahili. E, burası yeni yapılan bir alan. Çok da güzel oldu. Yürüyüş yolları, bisiklet yolları, insanların oturması için çok güzel alanlar yapıldı. Burada basketbol sahaları yapıldı. Yine oyun parkına kadar. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi var. Çok güzel bir çalışma yaptılar buraya. Sahili de görüyorsunuz. Bayağı bir geniş. Şu an bu bölgenin en güzel sahili diyebilirim. Bakın akşam olunca böyle insanlar geliyorlar. Masasını, sandalyesini hemen şöyle çimlerin üstüne atıyorlar. Kafa dinlemek için birebir. Hemen burasının herhalde uzunluğu iki üç kilometre var. Şuranın, yani sadece şu bisiklet yolunda düşünün.
Akşamları gelip burada çok rahat bir şekilde yürüyüşünüzü yapabilirsiniz. Çayınızı, semaverinizi yapıp burada oturabilirsiniz. Özellikle yurt dışından izleyenler canlı yayınları yapmamı istiyorlar. Onlar için de burada bu canlı yayını yapıyorum. Çünkü gelemeyenler var. Onları da biliyorum. Bakın görüyorsunuz gayet güzel.
Sen niye bağırıyorsun herkes güzel diye? Sen niye bağırıyorsun abi? Benim kafam ayık mı abi?
Evet, şöyle dört beş dakikalık bir canlı yayın gösterisi yaptım sizlere. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.